Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Veri bulunmadığına göre, Romanya ve Güney Kıbrıs maçı üzerinde tahminde bulunabilmek için genel performansları üzerinden bir değerlendirme yapabiliriz. Romanya genellikle ev sahibi olduğunda güçlü bir performans sergiler. Bunun yanında Güney Kıbrıs'ın deplasman maçlarında aldığı sonuçlar genellikle istikrarsız olduğunu belirtmek gerekiyor. Diğer yandan, bu iki takım için karşılaşmalar genellikle gol yönünde hareketli geçmekte. Kısacası, bu karşılaşma Romanya'nın ev avantajı ve Güney Kıbrıs'ın deplasman zayıflığı göz önünde bulundurulduğunda sonuç hakkında bir fikir veriyor. Tahmin M S bir V I M, bir nokta beş üst oran bir nokta otuz üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.